Sahabeyi görenlere tabi'in deniliyor. Şimdi bu tabiinden Ebul Aliye bir gün bir mescide geldi. Oradan böyle ilim alacaklar. Bazı kişilerden isimlerini belirlemişler. Bizler o ilim almak için bir camiye geldik. Orada o şahsı bulduk. Hemen yanına otururuz ve onun önce namazına bakarız. Namazı gerçekten huşu içerisinde düzgün bir şekilde kılarsa diğer işlerini de bu güzel yapar diyerek ondan ilim alırız. Ancak bakarız ki onun namazına tadil erkâna riayet etmiyor. Namazda kusurları var. Lakayt bir şekilde namaz kılıyor ve biz de deriz ki onun bu namazı düzgün değilse diğer işleri de düzgün değildir diyerek ondan ilim almayız diyor. Namaz bu kadar ehemmiyetli. Namaz hayatı düzenler. Namaz Allah'ın izniyle buradaki feyiz ve bereketle ailemize huzur ve bereket gönderir. Ve evimize, yuvamıza, ticaretimize, arkadaşlığımıza, işlerimize, tarlamıza, bağımıza, bahçemize namaz vesilesiyle Allah bereketleri göndermiş olur. İlla namaz, illa namaz, illa namaz. İşte namaz eksenli, cami eksenli bir hayat gerçekten muazzam bir hayattır.